Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yaz sezonundan ilk final haberi geldi. ATV'de yayınlanan Sevmek Zamanı dizisi 5. bölümüyle birlikte ekranlara veda edecek. Dizi son olarak 3. bölümüyle ekrana gelmişti. 3. bölüm reytinglerini anlatırken zaten final haberi beklediğini söylemiştim. Gerçekten düşük seviyelerde reytingler gelmişti. Reytinglerin düşük gelme sebebi ise yani dizi dram türünde yaz sezonunda genelde bu tarz ağır işlerle giriyor ATV ama bu sezon istediği gibi olmadı. Özellikle Perşembe günü yayınlanan İçimizdeki Ateş'in de reytingleri gerçekten iyi seviyelerde değil. Şu anlık Gül Masalı elinde fena reytingler elde etmiyor. Sevmek Zamanı'na dönecek olursak genel olarak izleyicinin temposundan şikayetçi olduğu bir yapımdı. Çok fazla olumsuz yorum gördüm. Tozlu Yaka'nın da gelmesiyle pazartesi gününe iyice reytingleri düşmüştü. İstenilen artışı yapamayınca final kaçınılmaz oldu. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.